Şimdi Süleyman kafede şiddetli yağmurda kedileri besleme yapmıştık. Sonra biraz Paşa Ponçik gezdireyim onları dedim, yürüdük. Sonra kafeye oturduk. Burası hayvansever kafe. Hayvanları çok seviyorlar. Ee, buranın kedisi Süleyman. Bu benim bana kediler için köp restorandan istediğim tavuk şişler vardı. Birazını Paşa'ya ayırmıştı. Süleyman onu buldu çantamda biraz önce. Onları yedi. Şimdi ısınıyor. Sobanın dibine ya, uykuya geçti. Kuru mama da verdim ona. Tavuk şişleri yiyince uyku moduna girdi Süleyman. Değil mi Süleyman? Değil mi oğlum? Oh oh oh. Tosun Paşa Süleyman. Tam Sultan Süleyman oldu. Değil mi oğlum? Oy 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 Süleyman. Tosun Paşa Süleyman. Oy. Uykuya mı? Uykun mu geldi oğlum? Tavuk şişleri yuttu Süleyman. Oy, uykusu geldi. Hava yağışlı ya. Tam uyku modu değil mi oğlum? Oh. Geceleri soğuk oluyor. Ne yapsın? Şimdiden ısınsın kendini. Süleyman. Üşüdü oğlum, ıslanmış. Oy kuzum. Ponçik de yatıyor burada. Değil mi Ponçik? Ha, bu da burada. Bu da yedi tavuk şişleri, buldu çantamda. Aşırdı. Paşa'ya ayırdığım tavuk şişleri bulup yediler. Oo. Şimdi çantama iyice sahip çıkıyor bak. Çantama yerleşti. Tuttu patileriyle. Oh. Süleyman. Oh. Ponçiğin altına karton serdi abileri. Karton koydular. Allah razı olsun. Burası hayvanları seviyorlar. Değil mi kızım? Ponçik benimle gezmeyi çok seviyor. Paşa yağmurdan, gök gürültüsünden, şimşekten çok korkar. Travması var. Kaçtı gitti. Normalde bırakmaz asla beni. Terk etmez ama çok şiddetli travması var. Öyle şiddetli yağmur. Oo. Çok şiddetli yağıyor. Acayip şiddetli.
Oh.
فکر کنم ضربه کرده دردش بود.
Oh. <laughs> Sobanın dibinde Süleyman. Süleyman. Sultan Süleyman.
سلطان سلیمان.
<laughs> Sultan Süleyman.
Sultan.
Kanuni Sultan Süleyman oldu bu. Oh, tavuk şişleri yedi.
Sultan.
Chicken, chicken şişleri yedi. Chicken şişler.
Aha.
Aa, yani burada.
Aha.
Aa, götürdük o.
<laughs> He is so big.
Yup, gitti. Ya, ya big, big.
Why? Because of operation.
Operation iştah açılmış ya. Ha, buranın kafenin kedisi. <laughs>
Kulu versiye.
Tur, turist ablası da seviyor.
Sultan.
Ya.
Sultanim. دستات ببینم سلطان دستات. وای.
<laughs> Yapma öyle dedi de o.
<laughs> نمی‌ذاره.
<laughs>